Herkese merhaba. Bugün sizlere e-ticaret dünyasında yapay zekanın nasıl devrim yarattığını anlatacağız. Yapay zeka artık sadece teknoloji devlerinin değil, her ölçekten e-ticaret işletmesinin vazgeçilmezi haline geldi. Peki doğru kullanıldığında satışlarınızı nasıl arttırır? Gelin birlikte keşfedelim. Yapay zeka, insan zekasını taklit eden, verileri analiz edip öğrenebilen ve karar mekanizmaları geliştirebilen teknolojiler bütünüdür. E-ticarette müşteri deneyimini iyileştirmekten, satış stratejilerini geliştirmeye kadar pek çok alanda kullanılabilir. Yapay zeka pazarlaması, markaların müşterilere daha hızlı ve etkili ulaşmasını sağlar. Doğru mesaj, doğru kişiye, doğru zamanda iletilir ve bu da dönüşüm oranlarını yükseltir. Bugün yapay zekayı e-ticaretin pek çok alanında görüyoruz. Örneğin içerik üretimi, canlı destek ve chatbot çözümleri, kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimleri, dinamik fiyatlandırma, stok ve envanter yönetiminde karşımıza çıkabiliyor. Bunların yanında müşteri geri bildirimlerinin analizi, akıllı ürün önerileri ve dijital pazarlama kampanyalarının optimizasyonunda da etkin bir şekilde kullanılabilir. Peki avantajları neler? Yapay zeka ile daha yüksek verimlilik elde ediliyor, maliyetler düşüyor ve müşteri deneyimi çok daha güçlü hale geliyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bazı noktalar da var. Özellikle doğru veri kullanımı çok önemli. Ayrıca sistemlerin sürekli test edilmesi ve optimizasyonunun yapılması gerekiyor. Ticimax, yerel altyapılar arasında yapay zekayı ilk kullanan e-ticaret platformu olarak öne çıkıyor. Peki ne gibi çözümler sunuyor? Ticimax A I ile dakikalar içerisinde blog yazıları, ürün açıklamaları ve S E O başlıkları oluşturabilirsiniz. Yapay zeka destekli yönetim paneli ile çok satan ürünlerinizi tespit ederek onları öne çıkarabilirsiniz. A I görsel asistan ile saniyeler içerisinde ürün görsellerinizi hazırlayabilir, arka plan görsellerinizi düzenleyebilir ve ölçülendirebilirsiniz. Hiç satmayan ürünler için özel kampanyalar geliştirebilirsiniz. Ayrıca Ticimax A I, yoğun satış saatlerini analiz ederek o zamanlarda yapacağınız paylaşımlarla performansınızı arttırmanızı sağlıyor. Kısacası Ticimax, işletmenize hem zaman kazandırır hem de içerik kalitenizi arttırır. Özetle, yapay zeka e-ticarette artık bir seçenek değil, başarı için bir gereklilik haline geldi. Siz de işinizi büyütmek istiyorsanız Ticimax'ın yapay zeka çözümlerini mutlaka deneyin. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın.